Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Baba ben derviş miyem, hırkamı giymiş miyem? Babo ben derviş miyem, hırkamı giymiş miyem? Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyem? Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyem?